Herkese merhaba. Bir önceki ders üçüncü sınıf kesirler konu anlatımı yapmıştık. Bu dersimizde ise üçüncü sınıf kesirlerle ilgili problemler çözeceğiz. Örnek problemler çözerek konuyu daha da iyi kavrayacağız. Ben dört adet farklı farklı problem hazırladım sizler için. Bu dört problemimizi çözelim ve konuyu daha iyi anlayalım. Ne demiştik önceki derslerimizde? Bir problemi anlamak çözmenin yarısı demektir. Önce problemimizi anlayarak okuyoruz. doksan sayfalık kitabın beşte üçünü okudum. Kaç sayfa okudum? Ben daha önce demiştim ki böyle problemlerde şekil çizersek problemi daha iyi anlarız ve çok daha kolay çözeriz. Buradaki kesrimiz kaç? beşte üç. O zaman biz beşte üç kesrini çiziyoruz. Şöyle düzgün çizmeye çalışalım. Evet. beşte üç ne demek? Bir bütünü beş parçaya bölmüş, üç parçasını almış demek. Bu bütünümüz, bu doksan sayfamız olsun. Şekil üzerinde çiziyoruz doksan. Bu bütünümüzü beş eş parçaya böleceğiz. Bölüyorum. bir, iki, üç, dört ve beş eş parçaya böldüm. Kaç parçasını alacağım? üç parçasını. üç parçasını işaretliyorum. bir, iki, üç. Evet. Bu doksan sayfalık kitabın beşte üçünü okumuş. Yani burayı ne yapmış? Okumuş. Hemen şöyle gösterelim. Burayı okumuş. Peki. Problem bize neyi soruyor? Kaç sayfa okudum diyor. Bakın doksanı beş eş parçaya bölmüş, üç parçasını okumuş. O zaman ben şu bir parçayı bulmak için, şuradaki bir parçayı bulmak için ne yapmam lazım? doksan beş eş parçaya bölündüğü için doksanı beşe bölmem lazım ve şu bir eş parçayı bulmam lazım. İlk önce doksanı beşe bölüyorum. Evet, bölme işleminde her zaman bölünenin solundaki sayıdan başlıyorduk. Şöyle kapatıyorum. dokuzun içinde beş var mı? Var. Kaç tane var? Bir tane var. bir kere beş, beş. dokuzun altına yazıyorum. Çıkarıyorum. dokuzdan beş çıktı dört. sıfırı aşağı indiriyorum. kırkın içinde beş kaç tane var? sekiz tane var.
sekiz kere beş kırk. Çıkarıyorum. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, dörtten dört çıktı sıfır. Evet. Ben on sekiz. Şu bir parça, yani şuradaki bir parça, yani şöyle gösterelim. Şu bir parça kaçmış? on sekizmiş. Benim okuduğum kaç parça? bir, iki, üç parça. Bakın şu on sekiz, şu da on sekiz, şu da on sekiz. üç parça okudum. O zaman benim okuduğumu bulmam için on sekizi üç ile çarpmam gerekiyor. Şurada da on sekizi üç ile çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört. Elde var iki. üç kere bir üç. iki daha dört, elli dört sayfa okudum. Yani şurası kaçmış? elli dört sayfa okumuş. Şimdi size bir ipucu vereceğim. Eğer bir bütünün, burası doksan bir bütün, kesir kadarını soruyorsa kısa yoldan biz o bütünümüzü paydaya böler, pay ile çarparız. Evet, bir bütünün kesrini nasıl buluyormuşuz? Bütünü paydaya bölüp pay ile çarpıyormuşuz. Bakın doksanı beşe böldük ve pay ile çarptık, üç ile çarptık. elli dört sayfa okuduğumuzu bulduk. Ben sizlerin daha iyi anlaması için çizerek anlattım. Mantığını da umarım anlamışızdır ve bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, ikinci sorumuz. Ali'nin yetmiş iki bilyesi var. Bilyelerinin dokuzda biri yeşil, dokuzda ikisi kırmızı, geri kalanları ise mavi renktedir. Buna göre Ali'nin bilyeleri kaç tanedir? Şimdi bizim bildiğimiz ne burada? Ali'nin bilyesi. Kaç tane bilyesi var Ali'nin? yetmiş iki tane. Peki bu Ali'nin bilyelerinin dokuzda biri yeşil, dokuzda ikisi ise kırmızıymış. Şimdi buraya dokuzda biri ve dokuzda ikiyi çizeceğiz. Şöyle düzgün olmasına gayret edelim. Bir parça, iki parça, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz parça. Şimdi Ali'nin kaç bilyesi varmış? yetmiş iki bilyesi. Yani bunun tamamı kaç olacak? yetmiş iki olacak.
Evet. Şimdi problemime devam ediyorum. Bilyelerinin dokuzda biri yeşil. Hemen dokuzda biri buluyorum. Burası dokuz eş parçaya bölünmüş. Bir parçasını alırsam burası dokuzda biri oluyor. Ve şöyle yazalım. dokuzda biri. dokuzda birini hangi renkmiş? Yeşil renkmiş. Altına yeşil yazalım. Evet. dokuzda ikisi ise kırmızıymış. Bakın dokuzda ikiyi de buradan gösterelim. Bir parça aldım. İki parça aldım. Burası ise dokuzda iki oluyor. Bu kırmızıymış. Peki kalanlar hangi renkmiş? Kalanları ise mavi renktedir. Yani şu ortada kalan kısım, şöyle işaretliyorum. Bu kısım ise maviymiş. Buna göre Ali'nin mavi bilyeleri kaç tanedir? Bakın mavi. Şimdi mavi tamamının kaçta kaçı? Şimdi kesir olarak yazıyorum maviyi. Dikkat edin. Kaç parçaya bölünmüş bütün? dokuz parçaya değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parçaya bölünmüş. Peki mavi kaç parça? bir. Bakın mavinin parçalarını sayıyorum. Şu beyaz olanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. O zaman maviler dokuzda altı oldu. Peki ben bu dokuzda altıyı nasıl bulacağım? Ne diyorduk? Önce bir parçasını bulacağız. yetmiş ikiyi eğer ben dokuza bölersem bu bir parçayı, bir eş parçayı bulabilirim değil mi? Şimdi onu şöyle şuraya yapalım. yetmiş ikiyi dokuza bölüp bir parçanın kaç olduğunu bulacağız. yetmiş iki bölü dokuz eşittir. Evet, biz yetmiş ikiyi dokuza bölersek cevap sekizdir. sekiz şu bir parça. Yani bunların her biri sekiz. Bu parça sekiz, bu da sekiz. Bunların her biri sekiz yapıyor. Peki, şimdi ben bir parçayı buldum. Peki mavi kaç parçaydı? bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaydı. O zaman ben sekizi kaç ile çarparsam maviyi bulurum? Evet, sekizi altı ile çarparsam mavilerin kaç tane olduğunu bulurum. sekiz kere altı kırk sekiz tane mavi bilyeleri vardır diyoruz. Evet, bu şekilde mavilerin kaç bilye olduğunu bulduk. Umarım bu soru da anlaşılmıştır. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Evet, sıradaki sorumuzu okuyoruz. Kitapçı altmış dört kitabının sekizde üçünü sattı. Geriye kaç kitabı kalmıştır? Evet, daha önce ne demiştim? Kesir problemleri çözerken ilk önce ne yapıyorduk daha iyi anlamak için? Evet, önce şekil olarak kesrimizi çiziyorduk. Hemen şekil olarak kesrimizi çizelim. Yani sekizde üçü çizeceğiz. Bir parça, iki parça, üç parça, dört, beş, altı, yedi ve sekiz parça. Bakın bir bütünü sekiz eş parçaya böldüm. Kaç parçasını alacağım? üç parçasını. bir, iki, üç parçasını aldım. Peki, kitapçı altmış dört kitabının sekizde üçünü satmış. Yani burayı ne yapmış kitapçı? Satmış. sekizde üçü burası. Burayı satmış. Yani sekizde üçünü satmış. Peki bunun tamamı kaç? Kita- kaç kitabı vardı toplam? altmış dört. altmış dört kitabının sekizde üçünü, yani şu bölgeyi satmış. Peki problem bana neyi soruyor? Geriye kaç kitabı kalmıştır? Bakın geriye kalan neresi? Burası. Burası geriye kalan. Peki geriye kalan kaç parçadır? bir, iki, üç, dört, beş parçadır. Yani geriye kalan sekizde beştir. O zaman bana neyi soruyor? Geriye kaç kitabı kalmıştır dediğine göre altmış dördün sekizde beşini soruyor. Bakın öğrenciler burada çok yanılıyorlar. sekizde üçünü satmıştır diyor. Geriye kaç kitabı kalmıştır diyor. Eğer geriye kaç kitabı veya geriye kaç herhangi bir şey diye soruyorsa geriye kalanı önce bulacağız. Sonra bütünün o geriye kalan kesir kadarını bulacağız. Bakın sekizde üçünü bulursam sattığı kitabı bulurum ve sor-, yanlış bir sonuç bulmuş olurum. Ama geriye kalanı bulup bütünün geriye kalanı kadarını bulursam doğru sonuca ulaşmış olurum. Buna çok dikkat edelim. Şimdi o zaman altmış dördün sekizde beşini bulacağız. altmış dördün sekizde beşini nasıl buluyorduk? Paydaya bölüyoruz, pay ile çarpıyoruz. Yani ilk önce şu sekiz eş parçadan şu bir parçanın kaç olduğunu bulacağım ve bu bir parçayı bulursam beş parçayı da bulacağım. Şimdi altmış dördü ilk önce kaça bölmem lazım bir parçayı bulmak için? altmış dört sekiz eş parçaya bölündüğü için altmış dördü önce sekize böleceğim.
altmış dört bölü sekiz eşittir sekizdir. Yani şu bir parçamız kaçmış? sekizmiş bir parçamız. Burası sekiz. Burası da sekiz. Burası da sekiz. Burası da sekiz. sekiz, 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 sekiz. Hepsi eş parça olduğu için her bir parçamız sekizdir. Peki. Geriye kalan kaç parçaydı? beş parça. Bir parçayı sekiz olarak buldum. beş parçayı kaç olarak bulurum? Bir parça sekiz ise beş parçayı bulmak için de sekiz ile beşi çarpıyorum. sekiz kere beş kırk. Evet, kırk kitabı geriye kalmıştır diyoruz. Bir daha söylüyorum. Geriye kaç tane kalmıştır gibi soruları dikkatli okuyalım. Bakın biz altmış dördün sekizde üçünü bulmuyoruz. altmış dördün sekizde üçü burası. Bize geriye dediği için geriye kalanı buluyoruz. Geriye kalan ise burası. Onun için çizerek anlatıyorum ki çok daha iyi anlayın diye. Ve son sorumuza geçiyoruz. Problemimizi okuyalım. Emre yüz yirmi fındığının onda üçünü dün, geriye kalan fındıklarının yedide ikisini bugün yedi. Emre'nin yenmemiş kaç fındığı kalmıştır? Ne demiştik? Kesir problemlerini anlamak için ilk önce kesrimizi şekil üzerinde gösteriyoruz. Kesrimiz kaç? onda üç. Hemen buraya bir onda üç çiziyorum. Düzgün çizebilmek için biraz yavaş çiziyoruz. Evet. Bütünümüzü kaç parçaya ayıracağız? on parçaya ayıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on parçaya ayırdık. Evet, bunun tamamı kaçtır? yüz yirmidir. Şuraya hemen yazalım. yüz yirmi. Şimdi Emre dün kaç fındığını yemiş? Kaç olduğunu bilmiyorum ama kesir kadarını biliyorum. Onda üçünü yemiş. Şimdi bunu on eş parçaya böldüm. üç parçası neresi? bir, iki, üç parça. Yani şu üç parçayı Emre ne zaman yemiş? Dün yemiş. Kaç parça? Onda üç parça. Evet. Şimdi yediği yeri işaretledim gördüğünüz gibi. Problemime şimdi devam ediyorum. Geriye kalan fındıklarının yedide ikisini de bugün yedi. Bakın geriye kalan neresi? Burası. Değil mi?
Peki yedide ikisi dediğine göre şurayı görmeyeceğim. Bakın zaten bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçamız var. yedide ikisini de bugün yemiş. Hemen şurayı işaretliyorum. bir, iki. Bakın şu iki parça şöyle gösterelim. yedide iki yapıyor. Bunun içinde yedide iki yapıyor. Geriye kalan kısım burası. Geriye kalanın yedide ikisi burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça ve geriye kalanın yedide ikisi burası. Bunu ise ne zaman yemiş? Bugün yemiş. Peki problem bana neyi soruyor? Emre'nin yenmemiş kaç fındığı kalmıştır? Bakın Emre'nin yenmemiş fındıkları burada beyaz olarak kaldı. Kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş parça Emre'nin hiç yenmemiş fındıkları. Peki ben bu beş parçayı nasıl bulacağım? İlk önce bu beş parçayı bulabilmem için yüz yirmiyi kaç eş parçaya bölmüştük başta? on eş parçaya bölmüştük. Eğer ben bir parçanın kaç tane olduğunu bulabilirsem beş parçanın da kaç tane olduğunu çok rahat bir şekilde ne yapacağım? Bulacağım. yüz yirmiyi kaça bölmem lazım bir parçayı bulabilmem için? Evet. Kaç eş parçaya bölmüştük yüz yirmiyi? on eş parçaya bölmüştük. Bir parçayı bulmam için yüz yirmiyi ona bölmem gerekiyor. yüz yirmiyi bölü on diyorum, eşittir. Kısa yoldan bölme işlemini hatırlayalım. Bir bölme işleminde verilen sayıyı kısa yoldan ona bölmek için o sayının sağındaki sıfırı, bir tane sıfırı kaldırıyorduk ve kaç oldu cevap? on iki. yüz yirmiyi ona bölersek on iki. Yani on iki şu bir parça. Bunların hepsi eş parça olduğu için bu da on iki, bu da on iki, bu da on iki ve bu da on iki. beş eş parça olduğu için yenmemiş fındıkları bulmam için on ikiyi beş ile çarpmam gerekiyor. on iki çarpı beş diyorum. beş kere iki on, elde var bir. beş kere bir beş, bir de elde altmış fındığı kalmıştır. Evet. Geriye kalan fındıkları da bu şekilde buluyoruz. Şimdi kesir problemleri çözerken size tavsiyem verilen kesri mutlaka şekil üzerinde gösterin ve ona göre probleminizi çözün. Eğer kesirleri şekil üzerinde çizip çözerseniz emin olun çok daha rahat olacaktır. Çok daha iyi anlayacaksınızdır. En azından ne yaptığınızı bileceksiniz. Bu şekilde problemleri rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.